<laughs>
Lan boşma git. Dur. Haritaya git. Şimdi. El aşağıya in. Burada değil. Burada değil. Boş harcadın ya. Oy. <gasps> Ne var? Ne? Vefa çok iyiydin ya.
Kardeşlerim hoş geldiniz.
<laughs> Dur bir dakika dur hemen. Kameraya bakarak başla bakalım.
Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben bugün Sertaç abiyle Vefa Winger
Winger mü? Winger ne oğlum?
Winger
Sen önce kendi şu soyadını bir düzgün öğren.
Vefa Sertaç abi.
<laughs> Vefa Sertaç. Vefa sen şimdi bu lavların olduğu yere niye geldin?
Ben gelmedim. On geldi. Aa, burada bir şey var.
Ne yapacaksın burada, ne var?
Aa,
Oo Vefa ateş korumalı hem de. Hemen giy onları. Çünkü etrafımız lavlarla çevrili olduğu için başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Bir de motosiklet var Vefa. Motosiklet mi A T V mi o? Oradakilerin hepsini al, hepsini al.
helikopter.
Oo helikopter. Sen şu onların hepsini bir al. Yemeği de al. O yanma yanmama iksirini de al bak. Onu da giy. Heh, aynen.
Onu ben almışım.
Ama öbürünü de al, öbürünü de al.
Niye?
Al al bulunsun. Çünkü lavların içerisinde mi atlayacaksın, ne yapacaksın belli değil ki senin. Her an her şey olabilir yani senin çektiğin videolarda.
O zaman bunu nereye koyacağım?
Rahat durmadığın için videolarda bir türlü.
Bunu nereye koyacağım?
Kübra ne yapıyorsun? Önce şu zırhları bir giyer misin? Ne yapıyorsun?
Burayı için mi?
Geğirdin Vefa.
Ha.
Tutmamız gerekiyor öyle olunca. Böyle tutacağız böyle. Tamam.
No.
Hadi bakayım şimdi. Onunla bir iş. Onlara vurma. Onlar zarar vermiyor kimseye.
Nasıl?
Onlar kimseye zarar vermezler. Şimdi şey yap.
Seni, seni lava iteceğim.
Şu şu şey var ya bak, orada kırmızı bir tane tuş var. Ona bence git bir tıkla bakalım ne olacak. Vefa onlar zaten lavların üstünde yürüyor oğlum. Onlar lavlardan etkilenmiyorlar. Da kime diyorsun ki? O illa yapacak yani. İlla onu yapacak o. Ha yap bakalım hadi it ha it ha it it. Ha ne oldu bak. Bak o lavın üstünde yürüyor, gördün mü? Hatta sen lavın üstünde gidebilmek için onlara binebiliyorsun Nether'da. Aha atla bakalım. Oo gerçekten lavın içinde sana hiçbir şey olmuyor.
Olmaz.
O iksiri içtiğin için mi oluyor böyle? Vay. O kırmızı düğmeye bir basar mısın artık?
Ha?
Şu kırmızı düğme var bak arkada. Bir bas bakalım ona ne olacak. Aha arkanı dön. Dönsen oğlum, arkanı dön. Bak bir şey açıldı. Ana bu ne be?
Oha, lav portalı.
Dur geri dön, geri dön. O kırmızı tuşa tekrar bir bas. Ama şöyle ön tarafına geç onun. Dur öyle değil. Heh. Şimdi bas. Bakalım ne oluyor. Oo kapanıyor. Şimdi bir daha bas. Vay, bir tane yol açılıp yükseliyor. Vefa koskoca yolda gittin gene lava düştün ya.
Hayır.
Şu yoldan bir git bakalım bizi nereye sokacak. Git bakalım öyle.
Lav portalı.
Ne portalı?
Lav portalı.
Lav portalı mı?
Ya
Aa buradan aşağıya yol var.
ne?
Aha kapandı.
Wow.
Burada mahsur kaldık Vefa. Ne, ne yapıyor Kübra arkamdan ya? Bu da tutamadı arkamdan, geğirdi ya. Çok ayıp. Biz adamlar öyle başkalarının yanında geğirmeyiz. Evet böyle yemek yediğimiz zaman gazımız geliyor ağzımızdan ama biz onu
Pardon. Pardon. Bazıları kaçırdığında ama pardon diyor. Aa!
evet öyle yanlış böyle ağzımızı kapatacağız yani.
Ben dedim. Kurutata.
Ona dikkat ediyoruz.
Kurutata. Ne yapıyor?
Şimdi buraları bir gez bakalım Vefa. Bir de izleyen seni seni izleyen kardeşlerine anlat bakalım bu buraları.
Mbappe.
Ya Mbappe ne ya?
Yumruk.
Mbappe ne oğlum?
Yumruk.
Mbappe ezik.
Mbappe bir kere bro. Pro. Pro. Bro.
Neyi pro ya?
Bro.
Tamam sana soruyorum. Mbappe mi Ronaldo mu?
Ronaldo.
Mbappe mi Messi mi?
Messi.
Peki Mbappe mi Lewandowski mi?
Lewandowski.
Bu arada Vefa bunları bana öğretti. Ben hiçbirini tanımıyordum bunları. Peki Messi mi Pele mi?
Messi.
Messi mi Roberto Carlos mu?
Messi.
Peki Messi mi Ronaldo'nun oğlu mu?
Ronaldo. Messi.
Peki Messi mi Ronaldo mu?
Ronaldo.
Neden?
Ben yani ya.
Ronaldo daha mı iyi oynuyor?
Evet.
Nereden biliyorsun daha iyi oynadığını?
Ben niye bilmeyeyim bilirim.
Niye sen futbol prosu musun?
Burayı. Dur bir bekle, şunu bir kullanacağım.
Vefa proymuş, aramızda kalsın. Oğlum evin içinde A T V'ye bineceksin. Aha.
Ay bu ne?
Vefa evin içinde A T V'yi biliyorsun şu an, farkında mısın?
Bu, ben bunu motor sandım.
Bu A T V. Bir de senin gerçek A T V'n gibi mavi renkli. Aa, senin A T V'ne çok benziyor değil mi Kübiş?
Rengini değiştirebiliyor.
Evet sizin A T V'nize çok benziyormuş. Ya Vefa bu arada şurayı bize bir anlat anlat. Mesela o ilk girdiğin yerdeki odaları anlat. Bizi gezdir. Ya Allah'ım yarabbim ya. Bu çocuk neden doğru düzgün bir video çekemiyor ya? Vefa videoda birazcık anlatır mısın ne yaptığını, nereye gittiğini?
Yan, yanıyorum.
Allah Allah, gerçekten mi?
Evet.
Biz senin yandığını falan çok anlamadık da yani.
Babasına hala acıyor.
Acır o biraz sonra gelecek.
Aa!
Vefa evin içinde havuz varmış yalnız he. Sen yüzmeyi biliyor musun?
Aquapark. Mayolarımı giydim şimdi.
Ee, ne yapacaksın?
Ay şu boğuluyorum.
Denizin içinde yüzü, denizin içinde yürüyorsun Vefa. Yüzmen gerekiyor. Peki Vefa sen nef sen nefesini ne kadar süre tutabilirsin?
Hemen. Bir milyon.
bir milyon ne?
Burada.
bir milyon ne?
Burada bir milyon dolar. Aa, boğuluyorum.
<laughs> bir milyon dolar tutarmış. He tutarsın bak nasıl canın gidiyordu hemen. Bence sen nefesini ona kadar bile tutamazsın.
Tutarım.
Tut, sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam bu sefer elliye kadar sayacağım.
Hayır, yirmiye.
Tamam yirmi. Tut. bir, iki, üç.
Dur.
Ne oldu?
Dur.
Tutamıyorsun işte.
Ya ama güzel yüzdürüyor.
Tamam Kübra bir çekil şimdi bir dakika. Evet. Başla hazır olduğunda. Tuttun mu?
Ya. Bak.
Tamam, bir, iki, üç, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. <laughs>
Ah.
Evet, Vefa'ya bir alkış kardeşim. Gerçekten beş yaşında yirmi saniye tut.
Çek şimdi yirmi, yüz.
yüze kadar hayatta tutamazsın.
Ya tutarım hadi.
Tutamazsın. Dur şimdi değil, dur ben saymaya başlamadım. Tamam bir şeye çık. Şu kenara bir çık. Bir dakika dur.
Peki yüze kadar sayma.
Tamam bir dakika.
otuza kadar.
otuza kadar mı sayıyorum? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş.
Susayasım geldi.
Ne su sesi?
Susam geldi. Susadım.
Su var mı?
Bitti.
Su bitmiş.
Getir bakayım bana.
otuza kadar sayıyor musun? Oyuna mı devam edeceğiz? Tamam bir,
Ay.
bir, iki, üç, on iki, on üç, on dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Sen nefes alıyorsun Vefa. Ya sen nefes aldın.
Ya.
Ben sesini duydum.
Ya.
Aldın aldın. Böyle yaptım bak.
Lan.
Doğru söyle.
Peki yirmiden yaptım.
Yaptın mı yapmadın mı? Heh. Adamlar her zaman doğruyu söyler değil mi Vefa?
Şimdi yirmi, yirmiden, yirmiden
Adamlar asla yalan söylemez. Sen bana say bak, ben var ya beş yüze kadar bile tutarım.
beş yüz bin, beş yüz bin, beş yüz.
Evet say.
Hadi bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz,
Dört, beş,
<sniffs>
on dokuz. Benden aşağıda tuttun.
Ama benim göbeğim çok fazla. Ben şu an şey yapamadım, tutamadım yani.
Ama havuzda
Aa!
Ama bir dakika, siz benim havuz videomu biliyorsunuz.
duruyordun.
Ben havuzu başından sonuna kadar suyun altından yüzebiliyorum. Nefesimi o kadar uzun tutabiliyorum ben.
Ama sen bir babasın. Ayakları yetişiyor. Ben de ayaklarım yetişiyor.
Yo. Hayır, orada nefesimi çok uzun süre tutabildiğim için öyle bir şey yapabiliyorum ben. Ondan yani. Hadi bakalım. Şu evi bir gezdir ya. Burada bir Secret Base videosu çekecektik. Çekemedik Vefa bir türlü. Evet hadi bakalım. Bize evi gezdir Vefa. Bir de bize bir... Ne yapacaksın? Evin içinde helikopterle mi? Eyvahlar olsun. Evet Vefa evin içinde helikopterle geziyor. Hatta bak şöyle gösterelim. Aynen. Vefa bence bu çok iyi bir fikir. Biz de evimize helikopter alıp evimizde helikopterle gezebiliriz bence yani. Hani olabilir yani.
Ya.
Evet Kübra galiba öksürerek hasta olmaya başladı sanırsam. Vefa ne yapıyorsun oğlum şu an sen? Mesela ne yapmaya çalışıyorsun? Vefa nereye gitmeye çalışıyorsun şu anda helikopterle?
Dışarıya.
Ne yapacaksın dışarıya çıkınca?
Gezeceğim.
<laughs> Gezeceğim diyor ya.
Ya ben bu haritayı zaten zor bela indirdim. Yani şunu bir gez de en azından videodakiler bir desin ki aa ne kadar güzel harita. Haritayı görmeden video bitecek biraz sonra ya.
Hayır, kaldım burada.
Kalırsın tabii, koca helikopterle oradan nasıl geçeceğiz? Sen koca kafalı bir helikoptersin şu anda. Küçük kafan yok senin. Bu arada aşağıdan kardeşim like atmayı unutmayın. Vifa'yla, Vifa'yla, Vifa'yla videolarımıza devam etmemizi istiyorsanız bin like. O yüzden like butonuna yapış şu anda. Bir de abone değilsen aboneliği patlatabilirsin. Vefa ile beraber biz böyle video çekmeye devam ederiz yani. Ya ben şu haritayı bir gezdiriyorum.
Ya hayır ya.
Vallahi haritayı gezdireceğim. Bırak. Bırak dedim. Haritayı gez. Aa! Lan boğazıma girdi. Dur. Haritayı gez. Haritayı gezdireceğim. Haritayı gezdireceğim. Haritayı gezdireceğim. Haritayı gezdireyim. Ya Vefa o bu mu bunun aşağılarında bir sürü güzel şeyler var ve senin yüzünden onların hiçbir tanesini göremedik.
Ya gezir, gezdireceğim. Bir yakına durun.
En alta insene bak şu. Böyle böyle en alta in. Bir de şu kırmızı şeylere basınca ne oluyor? Aa, bu böyle açılıyormuş. Şu en aşağı bir iner misin artık? Gözünü seveyim. En aşağıya in. En aşağıya in, en aşağı. İn bakayım.
Hayır, kapat.
İn abi. İn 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 in. Bu neymiş?
Aa.
Ana burası ne?
Aa. Oo.
Oo, ende gidebiliyoruz burada. O bak kenarda tuş var, ona bir bas bakayım. Aha. Oo, kendiliğinden diziyor taşları. Atla Vefa, yürü.
Hayır.
Ender ama o sandığın içine baksana. Sandığın içinde mutlaka. Vay, gördün mü? Elitra var.
Aa.
Keskinlik dört, kırılmazlık üç, elmas balta vermiş sana. Yani onunla sen endermenleri çok iyi kesebilirsin. Onu mutlaka al. Sonra havai fişekle Ender Pearl'leri al. Onlarla da ışınlanabilirsin. Yani sana direkt şu anda Ender Dragon'u kesmeni sağlayacak ekipmanı veriyor aslında.
Şunu ben almayacağım.
Ama onunla ışınlanacaksın, bence çok önemli. Çünkü Ender Dragon'un o can çektiği kuleleri patlatman için Ender Pearl atıp üstlerine ışınlanman gerekiyor.
Nerede?
Burada değil. Burada değil. Boş harcadın ya. Oy, Vefa.
on üç tane.
Şu düğmeye bir bassana. Ha bunu bir aç da.
<laughs>
Vefa'yla video çekmeyeceğim artık. En sonunda Vefa'yla video çekmeyeceğim ya. Ne kadar sinirim varsa bozuyor ya. E sen oraya bir tane koydun, onun üstüne bir tane daha mı koyacaksın? Git bakayım Ende. Dragon'u kes, ne istiyorsan alırım. E hadi.
Game moda gireceğim.
Oo, Game mode'da babam da keser Game mode'da.
<laughs> Hayır, game mode'dan bir şeyler alacağım, keseceğim.
Öyle bir şey yok Game mode. Oğlum aldın zaten bir sürü şey.
Hayır, o ihtiyaç yaşamıyor.
Nasıl ihtiyacımı işimiyor? İhtiyacımı işimiyor ne demek ayrıca?
Hiç yaşamıyor.
İhtiyacımı işemiyor ne demek ya? Bu arada Minecraft'ta arkadaşlar yengeç gelmiş galiba. Yeni bir mob gelmiş. October, December, November.
Oktober. Ne yapıyor? Kasım mı oluyor Oktober? Ekim mi? Ekim'in otuz birinde Minecraft'ta yengeç geliyormuş. Şu Minecraft ekranında yazıyor yanında.
Ya!
<gasps> Ne var? Ne? Aldı çakmak taşı var orada.
Bak bu ne?
Ne? Altın ne olacak? Ne yapacaksın altınla? Sen aldıklarını boyuna biriktiriyorsun da ne yapacaksın acaba? Eve götürüp acıkınca yiyecek misin onları?
<laughs>
Ben o zaman kardeşim videoyu kapatıyorum. Sonuna kadar izlediyseniz abi sonuna kadar izledim diye yazın, sizlere kalp atarız. Yani bu vefaya tahammül edebildiyseniz yani. Like atıp da abone olduysanız Allah razı olsun.
Gelin.
Teşekkür ediyorum. Ama sen vefa gel.
Keseceğim.
Eğer keseceksinse anca gidersin elma kesersin vefa. Portakal suyu kesersin sen. Ha! <laughs> Vefa çok güzel kesti. Vefa çok iyiydin ya. <laughs> Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.